Çelikel, profesyonellerin tercihi.
Deprem bölgesinde son durumu alacağız. Para piyasalarında son duruma baktığımızda Borsa İstanbul dikkat çekici, güne rekor bir yükselişle başladı. 8909 puanda şu anda 9000 sınırını geçecek mi? Bekliyoruz, takipteyiz. Şimdi dolarda da yükseliş var. Dolarda zirve tazeledi, rekor tazeledi. 30.60 seviyesinde şu saatlerde ama 30.80'i de görmüştü. Euro 32.96 seviyesinde. Tarım borsasına bakalım. Makarnalık buğday 10.66, ekmeklik buğday 9.16, yağlık ayçiçeği 14.4, pamuk da 80 seviyesinin üzerinde yükselişini sürdürüyor. Hemen altın fiyatlarına bakalım. Şimdi altın onsunda aslında bir gerileme var ama altın, gram altında yeni zirveyi görüyoruz. Neden? Çünkü dolar yeni zirve yapınca dolardan gücü aldı gram altın. Her ne kadar onsu düşük olsa da gram altın yeni bir rekor 2002 lira şu saatlerde, resmi rakam bu tabii, kapalı çarşıya gittiğinizde 2050'leri geçtiğini göreceksiniz. Çeyrek altın 3441 lira, yarım altın 6861 lira, tam altın 13.629 liradan satışta şu saatlerde. Hemen deprem bölgesine gidelim ve bizi Agro TV programcısı Mehmet Öztürk bekliyor. Adıyaman'da Gölbaşı Yeşilova köyünde bugün, günlerdir deprem bölgesinde, bugün farklı bir durakta. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar Sayın Karakullukçu.
Mehmet Öztürk, günlerdir dediğim gibi günlerdir oradasınız. Depremin yıl dönümü haftasındayız. Dün anma törenleri vardı. Bugün durum ne deprem bölgesinde, Adıyaman'dasınız. Sonra genel bir değerlendirme de rica edeceğim ama önce Adıyaman'da bulunduğunuz köyden başlayalım. Şu anda bir yıl nasıl geçti orada? İzlenimleriniz nedir? Neler söylüyor oradaki vatandaş, çiftçi, üretici? Yorumları nedir? Neler yaşıyorlar? Sizden dinleyelim.
Bildiğiniz gibi biz Hatay'dan başlayarak Kahramanmaraş ve Adıyaman'la beraber 3 tane ili takip etmiş bulunmaktayız. Maraş'ta hem köy hem şehir, Hatay'da hem köy hem şehir, Adıyaman'da ise daha çok ilçe ve köy olarak ziyaretlerde bulunduk. Ben daha önceki dönemde, daha doğrusu depremin ikinci günü yine bu köye gelmiştim. Bu köyde çok sayıda ahır yerle bir olmuştu. Şimdi bu ahırlardaki durumu da merak etmiştim. Hayvanlar ölmüştü. Onlara sordum. Daha önce onlarla konuştum. Dediler ki bir, ölen hayvanlarımızın ister inek olsun yani büyükbaş olsun, ister koyun keçi yani küçükbaş olsun, hepsini devlet karşıladı. Başlangıçta yoğun miktarda kesif yem yani fabrika yemi, hatta kaba yem geldi. Sonra bir miktar kesildi denildi. Onun dışında gıda anlamında yardım o kadar çok geldi ki biz artık bize fazla geliyor, bunları başka yere gönderin dedik de dediler. Şu anda ise son durum itibariyle resmi olarak ahır gözüken yerlere devlet demiş ki biz sizin ahırınızı yapacağız. Hiçbir şey yapmayın demişler. Ama hala herhangi bir hareket yok. Peki hayvanlar ama hala ayaktalar ve bunların barınağa ihtiyacı var. Ne yapılmış? Bilmiyorum, arkamda görünebiliyor mu ama bana göre sol tarafta briketten yapılmış bir ahır var.
Evet.
Bu ahırlar vatandaşın kendi imkanlarıyla yaptığı ahırlar. Başka yerde de böyle ahırlar var ama tabii bu ahırlar artık hayvanların çok zevk alacağı ahırlar değil Sayın Karakullukçu. Bunlar çok basit, hayvanları mutlu etmeyen, süt verimini azaltan şekilde yapılmış. Çünkü zaten insanlar depremin altında kalmıştı. Hayvanlar depremin altında kalmıştı. Araç gereçler de depremin altında kalmıştı. Mesela balya makineleri, traktörler, bazı tarım aletleri çöken binanın altında kalmış ve ezilmişlerdi. Hatta buradaki ahırların bir kısmında süt sağım sistemleri vardı. Onlar da çökmüştü. Şu an itibariyle bunların hepsi ya tamir olmuş, ya firmalar gelmiş bakmışlar, ya yenisini vermişler ya da bunları tamir etmişler. Tabii bunun dışında tamir etmeyip de durumu fırsata çevirmek isteyenler de olmuş. Yani yenisini satmak isteyenler, bir daha para isteyenler de olmuş. Her türlü kesimden yaklaşım söz konusu olmuş bu insanlara. Ancak şöyle bir durum var. Özellikle bu köy ve buna benzer köyler için konuşuyorum. Atılacak adımlarda bir miktar yavaş olduğu ifade ediliyor. Mesela insanlar artık evlerini kendi imkanlarıyla yapmak istiyorlar ama yapamıyorlar. Bu köydeki insanların bir kısmının evi yıkılmıştı. Ben daha önce gelmiştim. Mesela şu gördüğünüz çadır daha önce 25 kişinin kaldığı çadırdı. Şimdi artık oradan bir miktar daha hani tabir yerindeyse terfi etmiş sayılıyorlar. Bu defa Semihciğim Eğer sağ tarafa bakarsan sağ tarafta da konteynerler var. Şu anda evi olmayan insanların tamamına Sayın Karakullukçu konteyner verilmiş durumda. Şehirdeki insanlara toplu konteynerde alanda kalmaları isteniyor. Ama köylerde sağ olsunlar hayvanın yanı başında olsun diye kendi evlerinin hemen kenarına koymalarına izin vermişler. Fakat şöyle bir durum var.
Konteynerlarda
Bunu özellikle Türk halkının mahşeri vicdanı için söyle. Evet, tam şimdi oraya geliyordum.
ısınma sorunu var mı diyecektim. Çünkü o konuda çok şikayetler de var.
Toplu olan konteynerlerin elektrik ya da klima merkezi sistem, yani ilçe ve şehirlerdeki konteynerlerde bulunan ister elektrikli soba ister klimaların bütün parasını devlet karşılıyor. Ama köylerde durum farklı Pervin Hanım. Çünkü köydeki konteynerlerin ısınmasının parası elektrikli bildiğin evmiş gibi elektriğe abone oluyorsunuz. Onun parasını ödüyorsunuz ve şu anda köydeki kışın çok da yoğun yakıldığı için doğal olarak nereden baksanız 4-5 bin TL'lik bir elektrik faturası geliyor. Diyorlar ki köydeki insanlar, biz de AFAD'dan aldık. Lütfen biz AFAD'dan izin alıp sayaç koyduğumuza göre bizim de konteynerde kalan insanların elektrik faturalarını AFAD ödeseydi çok daha şık olurdu diye bir düşünceleri söz konusu.
Bir de üretim yapmaya çalışıyorlar.
Ama onun dışında başka bir konu daha var.
Bir de üretim yapmaya çalışıyorlar değil mi?
Bu konu geçti ama ben üzüldüğüm için bunu <clears throat> söylemek.
O
Tabii kesinlikle köy yerlerindeki insanların şu anda konteynerler zaten ufacık ama onlara göre saray gibi geliyor. Sayın Karakullukçu, çünkü daha önce hayvanların kaba yemini koydukları büyük büyük çadırda kalıp 25 kişi 50 kişi kalıyorlardı. Şimdi en azından bir aile veya kardeş veya anne baba ile beraber 5-6 kişilik bir aile kalıyor bu konteynerlerde. Onlar için bu çok büyük bir nimet. Evi olmayan bir adam için konteyner aslında çok güzel bir nimet.
yani kötünün iyisi tabii, yoksa yakışan bu değil asla.
Özellikle Maraş'taki bazı konteynerlerse çok harika. Mesela devlet, oraya şimdi geleceğim. Hani genel değerlendirmeye daha geçmemiştim ama madem açtınız onu söyleyeyim. Şu anda konteyner bu insanlar için büyük bir nimet ve çok mutlular aslında bakıldığında. Ama esas hedef tabii ki o değil. Esas hedef yakında kuralar sonucu elde edilmeye çalışılan veya hak sahibine verilmesi beklenen Evlerdir. Evlerde büyük oranda yapılmış vaziyette, bir kısmı bir bölüğüne şimdi anahtar veriliyor. Bir kısmına işte 20 gün sonra, diğer bir kısmına 40 gün sonra verilecek. Genel olarak bakıldığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hemen her bölgede, ister köyün etrafında dağların eteklerinde olsun, ister şehrin dağ yamaçlarında olsun, toplu konut bakımından hızlı olmaları ve her tarafı şantiye çevirmiş olmaları olumlu olarak karşılanmış vaziyette şu anda bölgelerde. Bunda bir sıkıntı yok. İlk olarak bu ifade edilmiş, bu yapılmış ve şu anda da aslında bakarsanız vatandaşlar evlerine gireceği günü merakla bekliyorlar. Buraya kadar her şey çok güzel. Ama onun dışında bazen ev alamayanlar, yani hak sahibi olamayanlar ya da evi tam yıkılmamış olanlar, yarı yıkılmış olanlar, hak sahibi olamayanlar, yani kendi ev çıkmamış olanlar veya kendi imkanı olup da ben bir şey yapmak istiyorum diyenler için hiçbir adım atılamıyor. Çünkü bölgede bir imar çalışması bekleniyor. En çok duyduğum şikayet de şu: bu tür çalışmalarda bir yavaşlama, daha doğrusu hızlanması gereken sürecin yavaş gittiği ifade ediliyor. Belki hükümet yetkilileri buna muhtemelen işte işimiz çok yoğundur, bu işler hemen kolay olmuyor diyecekler ama şöyle ifade ediyorum ben bir alttan bakan birisi olarak. Bugün bir kaymakam bir ahıra bir çivi çakmaya kalksa bunu Ankara'ya soruyor. Veya bir ilçe belediye başkanı veya bir vali bir yerde karar alma yetisine sahip değilmiş gibi gözüküyor. Oysa ben ta küçüklüğümden beri başkanlık sistemlerinin hareket kabiliyetinin fazla olduğu, kararların hızlı ve erken alınabildiğini görmüş ve o yüzden de bazıları önermişlerdi. Doğrusu ben de böyle bekliyordum. Ama şimdi durum benim düşündüğümün tam tersine gibi gözüküyor. Çünkü karar alacak olan bir yetkili en alttaki ki ilçenin başında kim var? Kaymakam var. Kaymakamın alacağı bir karar aslında valiye, oradan Tarım Bakanlığı'na veya kimse muhatabı oraya gidiyor.
Yani en tepeye gidene kadar çok zaman geçiyor.
Zaten Ankara'ya giden bütün fikirler veya bütün taraflar Ankara'ya gidince dosyalar yığılıyor. Ve o zaman da zaten atı alan Üsküdar'a geçiyor. Bence devletin bu konuda daha hızlı olmasını şahsen bekliyorum. Çünkü bakın bina yapmada toplu konuttaki hızı diğer kararlarda aynı değil. Mesela Gölbaşı'nda dün akşam Ankara ve İstanbul'dan gelen bir sürü profesörler vardı. Onlar buraya 2 gün şimdi geldiler ve inceleme yapıyorlar. Oysa bunlar daha hızlı olabilir. Bu işin bu kadar zor olduğunu ben düşünmüyorum. Türkiye'nin jeopolitik konumu, madencilik altyapısı, deprem altyapısı biliniyor. Bunlar uydudan zaten gözüküyor. Bunların daha hızlı olması konusunda kesinlikle her taraftan aynı şeyi duyduğumu belirtmek istiyorum.
Bu arada Hatay'a özel iki notum var. Bu notu belki başkaları benim gibi söylemeyebilir ama ben duyduğum için aracılığınızla söylemek istiyorum. Birinci notum şu. Hatay'da serin yol bölgesi çok sağlam olduğu için herkes serin yola doğru gelmiş vaziyette. Serin yolda veya daha doğrusu Hatay'da şu an yağmur da yağdığı için fide dikim süreci daha başlamadı. Herkes belli bir zaman sonra başlayacak. Bana dediler ki abi bundan sonra fidelerde çok yoğun hırsızlık olabilir. Çünkü insanlar maliyette artınca, para da olmayınca, para olsa bile oradaki alan çok boş olduğu için ve güvenlik de yani her yere bir polis dikemeyeceğinize göre çok yoğun miktarda seralardan fide çalınması söz konusu olabilir diye bir cümle duydum. Ayrıca şimdi söyleyeceğim konu çok daha farklı bir konu ve belki ilk defa Türkiye'ye söylüyorum. Yine Hatay bölgesinde ziraatla ilgilenen, yani açık alanda veya serada tarımla uğraşan insanların %70'i Suriyelilerin yaptığı faaliyetlerden ifade edildi bana. Bunun da gerekçesi olarak bir, bu arkadaşların aile yapısı çok geniş. Yani 2-3 tane hanımları olabilir, 3-5 tane çocuğu olabilir ve toplam 15-20 kişi bir ailede var. Böylece işçi sıkıntısı çekmiyor. Şu an Hatay'da bir işçinin günlük en düşük yemiyesi 1000 TL'den başlıyor, o da bulursanız. Hatta Maraş'taki bir sanayici bana dedi ki abi eskiden nitelikli kalifiye eleman alıyordum. Şimdi yürüyebilmesi bana yetiyor. Yürüsün, eli diyor çekiç tutsun bana yetiyor. Hatta ben diyor ona bir sürü oğlum, koçum, kuzum harikasın diye bir sürü onu sıvazlıyorum diyor.
Bir de motive ediyorum.
Bugün net bir şey var.
Şimdi bir dakika, bir dakika şöyle bir özetleme yapalım Mehmet Öztürk.
Hatay bölgesinde veya deprem bölgesinde insanlara başka yere
Yani şunu mu anlıyoruz buradan? Deprem sonrasında iş gücü sıkıntısı var bölgede, üretimde. Tabii insanlar hayatını kaybedenler oldu, göç edenler oldu, evini kaybedenler, kalacak yeri olamayanlar. Dolayısıyla iş gücü sıkıntısı var tarımda. Bu sıkıntıyı da Suriyeliler karşılıyor. Onlar çalışıyor. Bunu mu anlıyoruz? Doğru mu? %70'i diyorsunuz bir de.
bu hem deprem bölgesi için evet, hem deprem bölgesi için geçerli bu, hem de Türkiye'nin tamamı için geçerli. Ben burada başka bir sosyolojik konuyu da izin olursa ifade etmek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Türkiye'de şu anda var olan insanlar, yani el ayağı tutan gençlerin de tarımla alakalı işe gitmek istemediğini görüyorum. Biraz tembelleştiğimizi ve bir En güzel üretim alanını Türkiye devleti insanlarının boşalttığını görüyorum. Bu ilerleyen zamanlarda Türkiye'nin başına, sadece Suriye için konuşmuyorum bunu, başka alanlar için de konuşuyorum. Sosyolojik başka sıkıntıların da gelme ihtimalini dikkate çekmek istiyorum. Mesela Türkiye'de insanlar ya geç evleniyor veya evlenemiyor.
Evet.
Çobanlara kız verilmiyor. Ziraatla uğraşan kızlar alınmıyor veya o bölgedeki insanlara kız verilmiyor. Verilen kızların da çocuk yapması kendince, yani vatandaş olarak istemiyor veya onlar istemiyorlar. Ama ne derseniz deyin, ister vatandaşın bireysel tercihi, ister devletin yaklaşımı, bence çok acil bir biçimde nüfusun artmasına yönelik ya da var olan nüfusun tarıma ait işçi, ustabaşı, çırak, patron neyse tarımsal sanayi konusunda bir seferberliğin olması gerektiğinin altını çizmek için bu cümlemi kurdum. Yoksa Suriyeliler bu ülkede niye var diye sormuyorum, yanlış anlamayın.
Evet, bu çok önemli. Evet. Tabii tabii, o ayrı.
Onlar ailesi var, onlar rızkını karşılıyorlar. Sen boşaltmışsan o dolduruyor. Ben öyle bir sıkıntım yok.
Tabii tabii.
Yani niye Suriyeli çalışıyor diye sormuyorum.
Ama burada şimdi gençler, evet anlıyorum ama burada evet evet ama burada gençlerin tembelliğinden mi yoksa tarımdan gerekli randımanı alamadıkları için mi?
Türkiye'de yaşayan Türkler niye çalışmıyor sorusunu soruyorum.
Yani tarım yapanlar bile yıllarını böyle geçirmiş, hayatını tarımla geçirmiş, üretici bile tarımdan çekiliyor. Diyor ki hani biz zarar ediyoruz, kâr edemiyoruz. Şimdi durum böyleyken gençler de nasıl gelsin? Orada da herhalde bir tarım politikasında düzenleme lazım. Yani bunu direkt böyle gençlerin tembelliği olarak açıklamak da.
Ben o konuda ben orada farklı bir konuya daha değinmek istiyorum. Tabii ki tarımda para yok ve sıkıntılı var ama iyi olan tarafları da şu. Bugün ben Adıyaman'da sadece köylerde 3-5 tane hayvan olanı çekmedim. Ben Adıyaman'da 1000 tane hayvan olanı da çektim dün. Daha sonra yayınlayacağım. Türkiye'de keçicilikte, koyunculukta, inekçilikte ve tarımda her tarafında para var. Mesela örnek vereyim size şimdi bir tane. Aksaray Eskil'de bir babanın 3 tane oğlu var. Oğlun ikisi hayvanla uğraşıyor. Büyükbaş süt yapıyor. Öteki de coğrafya öğretmeni. Coğrafya öğretmeni 10 yıllık öğretmen, altında Renault var. Ondan bir yaş büyük abisinin altında BMW var. Ama onunla uğraştığı alan hayvancılık. Ben Türkiye'de yerine göre değişmekle beraber eğer şartları uygun olursa, yani çok çalışılırsa, aile ekibi olursa, yani her işi parayla değil de kendi ailesiyle yaptırabilirse, yapılabilirse bu işte para olduğunu düşünüyorum. Mesela şu anda süt acayip para ediyor. 13 lira diyorsun ya şimdi siz sütü. Ama şu anda süt 17 lira.
Serbest piyasada. Daha doğrusu aslında piyasa kendi kendini düzenliyor. Şu anda maliyetler arttı ama bugün o maliyetleri ben markette de pahalı yiyebiliyorum. Bence burada her şeye rağmen tarımdan kopmamak, hatta tarıma bana göre bir hücum lazım.
Tabii, tabii.
Son notum şu bu anlamda Sayın Karakul.
Tabii.
Ben net bir şey söylüyorum. Eğer bahçesi olan varsa, geçmişinde bir koyun veya büyükbaş geleneği olan ailelere varsa çocuklarını profesör yapmak için uğraştırmasınlar. O çocukları 5 yaşından itibaren alana koysunlar. Onların okullarını lisede veya daha erken noktalayalım veya onlara online eğitim verelim. Ama onlar tarla sürmeyi bilsinler, balya yapmayı bilsinler, inek sağmayı bilsinler, inek kesmeyi bilsinler. Anlatabildim mi? Bu sadece hayvancılık için konuşmuyorum. Bu kuyumculuk için de böyle. Bugün bu doğal gazcıya ihtiyaç var, elektrikçiye ihtiyaç var, inşaat elemanına ihtiyaç var. Bugün şu elin altın meslek, tamam mı? Altın bileziğin çok para ettiği bir dönemdeyiz. O yüzden ben iddiayla söylüyorum aracılığınızla, Türkiye'de toprağa kim değinirse, bahçeye kim girerse, onu doğru yaparsa bundan sonra o arkadaşımız %1 milyon para kazanacak. Ama biz rahata alıştık. Demin siz de borsadan verdiniz. Şu anda Türkiye'de borsa zenginiyiz biz. Herkes borsaya girdi ki bence mahsuru yok. Girsinler ama borsaya girdim diye gidip elma budamaktan vazgeçmeyelim. Ahırdan vazgeçmeyelim. O anlamda bunları söylüyorum Pervin Hanım.
Evet, evet, çok doğru, çok güzel mesajlar gerçekten deprem bölgesinden. Diliyoruz ki tabii ki deprem bölgesindeki üreticimize de pozitif ayrımcılıklarla onların üretimden kopması engellenir. Çok önemli. Hem zorlu şartlarda barınma sorunu zaten yaşıyorlar, bir de üretim yapmaya çalışıyorlar. Çok değerliler, tarımdan kopmamalıyız dediğiniz gibi. Çok teşekkürler aktardıklarınız için. 3 gündür yayınlarınızla gerçekten deprem bölgesinden bize son durumu anlatıyorsunuz. Emeğinize sağlık Mehmet Öztürk, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Ve kameraman arkadaşımız Semih Sevgi'ye de teşekkür edelim tabii ki. O da Mehmet Öztürk'le birlikte deprem bölgesinde çekimler yapıyor. Orada haberleri de Agro TV ekranlarında tabii izleyeceksiniz. Ekip arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyoruz. Tarımdan kopmamalıyız dedi Mehmet Öztürk. Gerçekten çok önemli. Ülkemizin bağımsızlığı için de çok önemli. Böyle zorlu dönemlerde de teşviklerle tabii ki bu işin ucu sıkı tutulmalı. Şimdi reklama gidelim. Reklamlardan sonra ekonomideki son notları paylaşacağım. Emeklileri ilgilendiren, emekli ikramiyelerini ilgilendiren önemli bir gelişme var. Reklamlardan sonra bakalım neymiş.